Evet, herkese selam. Eren Caner ben. Bu videoda Trump'ın F E D operasyonunu ve ısınmaya başlayan ekonominin hem A B D hisselerine hem BIST yüz Türk hisselerine hem de kriptolara yansımasını konuşup kişisel beklentilerimi açıklayacağım. Ayrıca bu ay özellikle sert hareket yapmasını beklediğim belli başlı on tane de coin var. O coinleri de sebepleriyle birlikte vereceğim ki bu videoda. Yani o coinleri özellikle bilmen önemli olacak. Çünkü herkes Mersin'e giderken sen tersine gitme. Bu yüzden söylüyorum. Bitcoin, Ethereum, X R P'yi nereden almak, nereden satmak lazım, destekler, dirençler hepsi bu videoda olacak. Tabii ki de anlattıklarım kişisel fikirlerdir. Yatırım tavsiyesi olarak algılanmamalıdır. Bu tür videoların devam etmesini istersen kanala abone ol, like tuşuna bas, yorumlarını yaz ve hype butonunu parçalamayı unutma. Şimdi intro gelsin, başlıyoruz. Evet, Başkan Trump A B D'nin çok ciddi bir faiz indirimi yapması gerektiğini söyledi. Trump mevcut ekonomik gücün özellikle ipotekler için borçlanmayı gereksiz yere zorlaştırdığını savunarak Fed'in, Federal Reserve'ün tekrar faiz oranlarını keskin bir şekilde düşürmeye çağırdı. Ekonomi güzel gidiyor ama A B D halkı kredilere ulaşamıyor dedi. Peki burada şu nokta var. Şunu sormak istiyorum. Hani böyle boğa gelmeyecek, her şey düştü deyip acayip negatif yayanlar var ya. Peki halk ve şirketler ucuz kredilere ulaşmaya başlayınca, Trump istediğini yapınca ne olacak? Boğayı ayıyı boş ver bak. Para bolluğunda o para nereye gidecek? Bir yere gitmesi lazım değil mi? Sadece bunu düşün, tamam mı? Bir böyle bir mesela bir e, kupa düşün. O kupaya barda, e, su doluyor, doluyor, doluyor ve bir yerde boşalması gerekecek değil mi? Dolayısıyla evet, o para bolluğu sahte bir para bolluğu olsa da muhteşem gibi görünen bir A B D ekonomisi Trump'a iki bin yirmi beş ara seçimleri, Kasım'daki ara seçimleri kazandırmayacak mı mesela, değil mi? Yani ya da boğa gelebilir derken bunun tek çıkış noktası da kriptolar falan değil bu arada bak. Adamlar faizi böyle ne yapıyor biliyor musun? Faizi gaz fren pedalı gibi kullanarak kendilerine her türlü avantajı sağlıyorlar. Kaç yıldır frene basıyorlardı? Artık her on kişiden dokuzu neyi bekliyor? on dört gün sonraki Fed faiz toplantısında Fed'in artık gaza basacağını, yani frenden ayağını çekip gazlayıp faizi düşüreceğini düşünüyor. Önceki videolarda dediğimin arkasındayım bak. Son yedi günde bir pozitifleşme, yükselme atakları görebiliriz ki on dört gün kaldı, bir hafta sonrasından bahsediyorum. Ki zaten dün bugün böyle bir hafif yükselişler görmeye başladık ve aslında Trump Fed'i ele geçirmek istiyor. Bu durumda da A B Merkez Bankası Başkanı Lagarde da ne diyor? Bir uyarıda bulunuyor. Diyor ki bağımsız olmayan bir Fed küresel ekonomi için çok ciddi bir tehlike diyor. Trump Fed için düşük faiz isteyen, bol parayı savunan isimlerle Fed'in içerisini doldurmaya çalışıyor diyorlar. Yani Trump bunu yaptığında artık A B D ve küresel ekonomiyle çok daha rahat oynayabilecek. Yani Fed'in içinde istediği gibi <laughs> oynattığı zaman bunları yaşayacağız. Peki Trump'ın amacı ne? Şimdi bunu zaten yüz bin kere konuştuk ama iki cümleyle geçeceğim. Trump'ın amacı her geçen saniye artan, artan şu yedi trilyon dolarlık ulusal borç var ya, bunu düşük faizle yeniden finanse edebilmek. Bunları konuştuk zaten. Şimdi Trump'ın Fed operasyonu para bolluğu isteyen, boğa piyasası isteyen hisse senetçisi, kriptocusu falan herkes için evet o olumlu bir sinyal. Bu cepte. Zaten bu olumlu hava dağılmasın. Fed faiz toplantısına son iki hafta kaldı. Son bir haftada dediğim gibi yükselişler görebiliriz. Yeter ki herhangi bir yerden patlamayalım. Şimdi bu olumlu havayı daha da destekleyebilecek bir olay daha olabilir yarın. O da A B D'nin tarım dışı istihdam raporu. Bunlar geliyor peş peşe. Bu çok sıkı ve düşük gelirse, tamam mı? Geçen sefer şuralarda olduğu gibi Fed piyasanın artık iyice sıkılaştığına, istihdamın iyice daraldığına ikna olur ve artık zaten ertesi günde biliyorsun normal tarım dışı istihdam açıklanacak ama bence yarınki veriyle bile bu beklenti ortaya çıkar ve ertesi günün, hatta belki yarın bile bu yükselişi görürsek ertesi gün e, güzel bir veri gelirse tabii ertesi gün şunun bile bir etkisi olmayabilir. Çünkü piyasa her zaman erkenden fiyatlıyor ve bu buraya kadar konuştuklarımız zaten hem kriptolar hem hisse senedi için, her şey için geçerli analizler. Trump zaten, bak şunu unutma, tamam mı? Trump zaten bir iş adamı ve bol parayı seviyor. Bakmayın şimdi faizleri düşürmek için bir çöküşler falan geldi ya. Bu adam finansal çöküş falan sevmez abi. Genel yani böyle hani e, Fed'e zaten böyle homurdana homurdana destek olmak için o çöküşleri getirdiler belki. Konuşmaları, piyasayı yönlendirmesi falan ama hani bu adam neyi sever finalde? Aslında businessman sahte, fason, ekonomi falan buna bakmaz abi. Bol parayı sever. Zaten önceki gel başkanlık seç döneminde geldiğinde ne yapmıştı? E, stock market, işte A B D şirketleri, Intel'i, A M D'si falan bunlar yükseldikçe adam gururlanıyor, anladın mı? Hani adamın noktası bu. Dolayısıyla ki biliyorsun Intel batma noktasına geldi. Trump yani A B D tarihinde ilk defa bir A B D hükümeti, devlet bir şirkete e, şey olacak, e, ortak olacak. Yani yüz ne kadar on milyar dolar falan ödeyecek yüzde onluk Intel hissesine karşılık. Bu noktada tabii e, burada şu hani kapitalizmle aslında örtüşen bir şey değil bu. Ama sonuçta Intel'in, Intel çok büyük bir şirket batmak için. Burada tabii Intel'in çip üretim fabrikaları var ve A B D'nin bu en büyük kozu Tayvan'a göre. Tayvan'da biliyorsun T S M C. Ee, birazdan konuşacağız bunları. Nvidia'dır, A M D'dir. Aslında biz böyle Nvidia falan eğiliyoruz falan ama abi bunların arkasında Tayvanlı T S M C şirketi var. Aslında bu adamlar üretiyor çipi. Intel'de aslında bu noktada baktığın zaman Intel e, Nvidia'dan daha önemli bir şirket. Çünkü Intel direkt çip üreten bir şirket. Nvidia'da o yok. Hani yapay zeka falan diye gazlanıyor, pazarlanıyor ama hepsini T S M C'den alıyor. Birazdan konuşacağız bunları. Şimdi burada biliyorsun şu var. E, e, Trump'ın kendi kriptosu biliyorsun World Liberty Finance Token borsalara girdi. Aile şirketinin kripto sayesinde Trump'ın serveti milyarlarca dolar arttı. Ve dedikodulara göre e, Trump ailesi bu tokenları satmayı Trump kendi ailesine yasaklamış falan. İlk günlerde bu token'dan bence biraz uzak durmak lazım olsa da ya da böyle ben mesela bir miktar aldım, bir miktar aldım. E, ama onu belki döneme göre, yani o sürece girdiğimiz zaman, bir trende girdiğimizi net gördüğümüz zaman o alımları artırabilirim. Trend önemli benim için şu an. Ama Fed'in faizleri düşürme süreciyle başlayabilecek bu ada, bu adamın ailesi bu fırsattan istifade kendi finansal ve kripto hükümdarlığını kurarken çevresinde zengin edebileceğini ben tahmin ediyorum. Yükselişler yapabilir ama çok fazla manipülasyon olacak diye düşünüyorum. Dediğim gibi ben bir miktar aldım.
Ama şöyle bir olay var. Yani sirkülasyonda şuraya baktığın zaman World Liberty Finance'e sirkülasyonda yirmi dört var, yirmi dört milyar var. Maksimum supply yüz milyar. Yani bu şu demek, üç kat daha fazlası piyasaya girecek. yirmi beş var. Toplamda yirmi beş, yirmi beş, yirmi beş, yüz milyar adet olacak piyasada. Bu da işte, e, ne yapabilir? Fiyatı baskılayabilir ama abi Trump yani bütün ya BlackRock'tır, odur bu, herkesi buraya yönlendirebilir istese. Yani o orada öyle bir risk var ama ben bu riski alarak bir miktar aldım. Dediğim gibi kademe kademe almayı da düşünüyorum. Ama bunu trendi görerek, şu an trend yok. Şu an bir trend yok. Yani aslında var, beklentiler var ama henüz bir başlayan bir trend yok. Yani, e, altcoin E T F'leri falan yoksa bayağı bir hikaye var. Ama başlayan trendi görmek için zaten bir miktar aldım. E, onu söylüyorum. Ya bir, bir, bir yandan da biliyorsun en büyük risk zaten risk almamaktır ve bu uyarıyı unutma ama yani. Şimdi burada tabii sosyal medyanın gazına gelmeden önce de, e, şu şeyleri de unutmayalım bu coin'de. Yani biliyorsun Trump'ın Trump coin'i vardı, meme coin'i. İşte şöyle kazandım, böyle kazandım tweetleri böyle deli gibi atılırdı. Ama gerçek anlamda realite şudur bak. Para kı-, burada var ya elli sekiz tane, bunu ben çok kere anlattım videolarda. elli sekiz tane kripto cüzdanı buradan milyon dolarlar kazandı. Geri kalan yedi yüz altmış dört bin cüzdan burada para kaybetti Trump coin'de. Sen bakma oradan onu kazan, ya kazanmış da olabilir. Twitter'da görmüşsündür. Gerçektir. Gerçek olabilir. Çoğu fasafiso da olabilir ama burada hani şundan bahsetmiyorum. Hani, e, bin dolar yatırdım iki bin değil abi. Hani burada Burada made millions diyor. Yani hayatını değiştirecek bir paradan bahsediyorum. Yoksa iki, iki, iki x, üç x falan yapabilirsin ama ben burada hayat değiştirici, seni hayatta bir adım öteye, bir adım yükseğe taşıyabilecek bir paradan bahsediyorum. Onu işte elli sekiz tane cüzdan kazanmış. Bu ne demek? Trump ve ailesi burada yapıştırmışlar diye <laughs> tahmin ediyorum. O yüzden bu önemli ve tabii bir yandan da Trump tarifeleri var. S and P beş yüz tarafı da birazcık Trump tarifelerinden dolayı ekside açılıyor falan. Burada Trump'ın, e, yani e, burada mahkeme kararına falan itiraz edeceği söyleniyor. Zaten bunlar, bu haberler düşüyor. E, tarifeler hala belli değil. Bu birazcık gerginlik yaratıyor. Bunu, e, unutmamak lazım. Şöyle bir, e, ben bu videoda şunu dikkate çekmek istiyorum. T S M C. Şimdi bu demin söyledim ya biraz. T S M C, e, Nvidia'dan çok daha önemli bir şirket aslında. Çünkü T S M C teknolojiyi geliştiriyor. Mesela e, şunu göstermek istiyorum size. T S M C, hani Nvidia'nın, e, Nvidia hep böyle deli gibi gazlanıyor ya. Evet doğru, gerçekten, e, şeyi var ama T S M C nanometresini geliştirmeden, yani mesela, e, bir adım öteye gidemiyor Nvidia. Bak mesela G T X bin serisinde on altı nanometre ile T S M C ekran kartını, grafik kartları Nvidia'da üretiyor. iki bin on sekiz R T X iki binler geliyor, on iki nanometreye düşüyor. R T X üç binlerde sekize düşüyor. R T X dört bin ve e, beş bin serisinde işte dört bin doksanlar, beş bin doksanda hala dört nanometre ile gidiyor. Yani bu şu demek, R T X dört bin serisi ile beş bin serisi arasında bir e, sıçrama yok. Tamam mı? Yani burada artık bir adım öteye, bir yüksek nanometreye geçmesi lazım ki bir adım teknolojiyi geliştirsin ki Nvidia'da atıyorum R T X altı bin serisinde bir sıçrama yapabilsin. Yoksa şu an mesela dört bin beş bin serisi arasında öyle muazzam bir fark yok. O yüzden burada e, şu niye anlatıyorum bunu? Nvidia'nın o gerçekten şirketin e, sattığı ürünlerde, A I'da vesairede falan T S M C önemli. Çünkü bunlar çipi geliştiriyor. Aynen e, Intel'in de yaptığı gibi. O yüzden T S M C'yi ben biraz önemsiyorum. T S M C'yi şöyle bir analiz etmek gerekirse bence finalde e, önemli olacak yani bu şirketler daha da. Çünkü e, direkt bu şirkete yani e, T S M C'ye A B D'nin vereceği bir cevap yok. Yani orada Intel var. Intel batıyor zaten. yüzde on, hatta şirketin ayrılması söz konusu. yüzde onunu A B D dedim ya, Trump e, A B D tarihinde ilk defa e, devlete aldırıyor. Hatta şöyle bir şey var orada, devlete de aldırmıyor tam. Zaten e, Biden döneminde Intel, Intel'e bir e, yardım paketi gündeme geldi, bu onaylandı. Şimdi bu bir kısmını aldı yanılmıyorsam ama Trump diyor ki ben bunu veririm ama yüzde onunu da alırım. Yani aslında zaten bu Intel bu parayı alacaktı. Bu planda vardı Biden sayesinde ama e, şey diyor ki e, Trump ben bunu veririm ama yüzde onu hisseyi de alırım. on milyar dolara karşı yüzde on hisse alırım. Böyle bir şeydi o rakam. Dolayısıyla e, Intel orada zor da ama batırmazlar diye düşünüyorum. E, belki en fazla şirketi ayırırlar. Ve burada işte buna direkt cevap yok ve zaten T S M C New York Stock Exchange'de de listeleniyor. Baktığın zaman şu an iki yüz yirmi sekiz dolar ve finalde zirvesi iki yüz seksen altı dolar. E, o taraflarda var. Destek bölgesi yüz seksen dörtlerde. Ben T S M C'nin gelecekte geleceğini parlak görüyorum. Tabii ki de bir yatırım tavsiyesi değil ve şuna dikkat çekmek istiyorum T S M C'de. Şunu bir bak tekrar bir haftalığı alayım. Kamerayı kapatmak istiyorum. Şöyle çok hızlıca bir dakika şöyle bir kapatayım bunu. Evet. Bak daha önce ben bakır altın, altın bakır oranından bahsettim ya. Bak burada da nasıl güzel çalışmış. Şöyle bir dikkati çekmek istiyorum T S M C'ye. Şimdi bir dakika. Şöyle bir dakika. O kadar eskiye gitmeyelim de şuradan bakalım. Mesela bak dibe gelmiş bakır altın oranı görüyorsun şu morla olan ve T S M C de arkasından yükselişi yapmış. Çok ciddi yükseliş yapmış. beş dolarlardan on iki dolarlara çıkmış. iki x'ten fazla yapmış. Bak dibe gelmiş ve arkasından yükseliş rotasyonuna girmiş. Dibe gelmiş. Bak dibi görüyorsun ve akabinde yükselişler başlamış. Yani orada kırk dört dolarlardan yüz elli dolarlara çıkmış. İki yani Bitcoin gibi hareket etmiş T S M C'ye bakıyorsun. Ve şu anda da aynı yerlerdeyiz. Görüyorsun değil mi? Bak mouse'un hareketine bak. Dipler, dipler, dipler. Dolayısıyla burada aslında zirve gibi bakıyorsun ve bayağı hani e, boğa sezonu yaşamış gibi bakıyorsun T S M C'ye ama işte bol paranın gelmesi durumunda, Fed'in faizi düşürmesi durumunda e, T S M C de orada aslan payını alabilir. Dediğim gibi Nvidia'nın arka bahçesi bu. Bu, bu T S M C bir şey yapmazsa Nvidia hiçbir şey yapamaz yani. O yüzden sen orada ona bakacaksın. Tabii şu aslında bizim için bir fırsat olabilir. Nvidia çok böyle gözde çok pazarlanıyor falan ya.
E, T S M C o kadar bilinmiyor. Her çoğu insan aslında T-, Nvidia'nın bu çipleri ürettiği, yapay zeka çipleri ya da işte bu, e, ekran kartlarının çiplerini ürettiğini zannediyor ama öyle bir durum yok. O yüzden bu bizim için bir fırsat olabilir. E, Nvidia'ya da bakalım hazır yeri gelmişken. Dediğim gibi geçen bir videoda bahsettim. Artık biraz daha BIST yüzdür, e, Stock Exchange, buraları konuşalım. Çünkü genel şapka, genel dünyanın hani kriptoyu analiz ettiğin genel market zaten aynı zamanda Wall Street'i de, e, besleyen bir şey. O yüzden orayı da otomatik olarak hakim olduğumuz bir dünyada neden buralardan da fırsatlar yaratmayalım? Şimdi Nvidia yüz yetmiş dolarda, zirvesi iki yüz elli dört. Şimdi tabii yeni ekran kartlarını sunalı bir beş altı ay oldu R T X beş bin serisi. Yakın zamanda bir süper serisi gelecek. Orada, e, grafik birimleri, e, şeyleri zaten A M D ekran kartlarına göre, e, megabaytın, yani megabayt demeyeyim de işte içindeki grafik biriminin, e, V RAM'in aslında, e, az olduğu eleştirilen bir konu. Şimdi onları biraz pushlayacaklar. Bir miktar belki yatırımcıda orta şekerli bir, e, hisselerde bir yükselme yaratabilir ama tabii daha da önemlisi şey var. E, Fed'in faizleri düşüreceği bir rotasyonda burada iki yüz elli üçleri görebiliriz zirve olarak, onu söyleyeyim. E, R S I tabii dönmüş altmışlarda. Güzel, güzel. Yani tekrar bir yükseliş baremine geçebilir. Şöyle bir günlük taraf tabii ki bu. Onu bir konuşalım. Günlük, yok pardon, haftalıktayız. Haftalık tarafta şu kamerayı açayım hatta ben tekrar. Şöyle alalım bunu. Bir dakika. Olmadı. Neyse bu kalsın. Sonra alırım ben bunu. Şimdi T S M C dedik ve Nvidia'da da baktığın zaman bu altın, altın bakır oranı diyordum. Bak görüyorsun diplere gelmiş yükseliş rotasyonu. Şurayı diyorum. Maviye bak, grafik yükseliyor. Dipler yükseliyor. Dipler yükseliyor. Şu an dipteyiz. Şu anda da aynı yerlerdeyiz. Yani yükseliş beklentisi yakın zamanda yük-, e, satın alınabilir ve yükselişler yaşayabiliriz. Ben bunu erkenden söylüyorum. E, durum bu. Yani Tesla'ya falan da bakarsak aşağı yukarı aynı durumda. Ve S and P beş yüze genel ba-, bak Tesla'da da nasıl, nasıl diplerde bak. Bak Tesla'da görüyorsun değil mi? Bak dipler nasıl bir yükseliş gelmiş. Altın bakır oranı yine diplerde ama yükseliş gelmemiş. İşte yükseliş eli kulağında olabilir ama dediğim gibi bunlar bir yatırım tavsiyesi değil. Altını çizeyim. Şimdi şöyle bir devam edelim. Kriptolara girecek olursak likidasyon haritasında bir aylık tarafta aşağıda bir birikme var ama şöyle bir, bir haftalığa bakalım. Biraz daha bizim için geçerli grafikler böyle bir hafta, iki hafta, e, kırk sekiz saat, bir gün falan. Bak burada longlar, shortlar iki yönde de birikmiş. Yani piyasa böyle bir buradan şunu anlıyoruz. Bir squeeze tarafı ya da sıkıştırma tarafı şu an yok ama ne var? Şu var. Bir, e, iki piyasanın bir karar verme durumu var ama burada shortları biraz daha temizleyebiliriz. Çünkü daha yakın. Yani shortları, e, shortları temizlemek için, buradaki parayı toplamak için, e, ivmelenmesi daha az. Daha az ivmelenmeyle buradaki parayı toplayabilirler. Bunu söyleyelim.
Evet. Durum bu. Bir haftalıkta bu. kırk sekiz saatlikte durum ne? Yani marketin bir lideri olmadığı zaman, ki Trump da şu an bir liderlik görevini bilerek almıyor. Fed'i bekliyoruz. Faiz oranlarını düşürmesini bekliyoruz. Ondan sonra belki ortalık toz duman olacak. Göreceğiz. Gördüğün gibi burada longları, şey, shortları temizlemesi daha an meselesi. kırk sekiz saatlikte de böyle bir durum var. Evet. Şöyle baktığın zaman zaten şeye de bakalım. Plan B'nin tweet'i vardı. Bunu da ekrana getirmek istedim. iki yüz günlük e, moving average'ın üzerindeyiz diyor hala. E, o elli iki K'da hala yükseliyor diyor. Gerçekten realize edilmiş, gerçekleştirilmiş maliyeti elli iki bin dolar diyor. Bull market continues. Yani bull market devam edebilir. Be- beklentisi bull market'in e, devam etmesi yönünde. Tabii birçok hikaye de var bunu destekleyebilecek. Şimdi gelelim on tane coin'e. Hangi coin'lerde sert hareketi bu ay bekliyorum? Bu önemli mi, değil mi? Bu şey. Şimdi şu. Hani eller gider Mersin'e, biz gideriz tersine hesabı dedim ya. Token unlock'ları var. Yani bu şu demek, piyasaya tekrar büyük çapta tokenlar girecek ve eğer piyasada şartım var ama eğer piyasada bir direkt Fed'in faiz düşüşü gibi son bir haftada mesela büyük bir hikayeyi ortaya koyup herkes o beklentiyi satın almazsa o zaman ne olur? Piyasada ara, yani gidiyor gitmiyor denen ortamda e, küçük yatırımcı, tokenları alan yatırımcı satma eğilimine girebilir ve bu vereceğim coinler düşebilir. Bak şu ama son bir haftada özellikle baktık. Bak ben direkt al kullan. Yani al fikir al anlamında söylüyorum. Son bir haftada güzel bir hikaye geldi. Vay herkes yükseliyor falan dediğimiz bir durumda e, bu eline, eline gelen tokenlar, tam token unlock'ları var ya. Yani tokenların açılışı var. Bunlar piyasaya arz ediliyor. Sen ön yatırımcısısın bu işin mesela. Erken yatırımcısın. Sana geliyor. Sen onları artık satıyorsun, para kazanıyorsun. Eğer bir hikaye önümüze verirse ve bu coinler yükselmeye başlarsa daha da yükseleceğine piyasa ve token sahipleri ikna olursa satış koymayabilirler. Ama olmazsa işte burada hangi coinlerde satış yiyebiliriz onları vereyim. Sert hareket. I M X, E N A, Aptos, işte Stark, S E I, Arbitrum, F T N, Velo, Op, e, Optimism ve Jupiter ve Sui. Eigen var. Bunlar bak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tamam, bunlar hani Avaxa'da falan var görüyorsun. Token Unlock. Big'leri ben özellikle işaretledim ama burada en çok dikkat etmemiz gereken bu. Bunlar yani ne kadar açılacak, ne olacak, bak burada da görüyoruz zaten emisyon oranı ne kadar piyasaya basılacak. Bunlar önemli. Evet. Şurada hatta bir saniye şuradan da çıkardım. Başka bir listeden de isim vereceğim yine. Çünkü ara sıra teyit etmek de önemli. Hangi coinlerde bir şey yaşayabiliriz. Şöyle de vereceğim coinleri. Ethena, I M X dedim yine. Aptos, Starknet, S E I, Arbitrum, Z K, Fast Token, F T N ve Velo. Tamam mı? Bunlar önemli. Burada da zaten ekstra olarak Optimism F ve Jupiter falan var. Bunlara da dikkat edersin. Bunlar dediğim gibi eğer bir hızlı bir altcoin'lerde bir yükselişe girmezsek bunlarda bir sert bir hareket yiyebiliriz. Bunları söylemek istedim. Evet, peki şu an bu arada TradingView'de bir e, offer var. Bir şey var. Onu da söyleyeyim. dört günü var. dört gün on altı saat videoyu çektiğim anı itibariyle, itibariyle.
E, premium kullanmak isteyenler, e, bende var zaten de hani kullanmak isteyenler bu fırsatı ka-, e, şey yapabilirler. Bir işbirliği falan değil. Ekrana geldi diye söylüyorum. Evet, şimdi Bitcoin dolar neyimiz var neyimiz var. Evet, acaba sell zone'a gireceğiz mi? Adam akıllı gireceğiz mi abi? Şu beş yüz beş yüz elli vardı ya gerçekten. Ay, canımız sıkıldı mı? Sıkıldı. Şurada sell zone'da işte belki de gecikmiş, hani böyle bazen boğa sezonu gecikiyor ya. Geciktikten sonra gelen, e, hareket çok daha sert oluyor. Belki de o kadar sert hareket yapacağız ki şu kırmızı içerisinde satma motivasyona gireceğiz belki de. Ama Bitcoin'de bir, bu arada beni korkutan bir şey var. Hani evet kurumsallar falan filan var da bir Bitcoin'de şu an önümüze direkt net koyabileceğimiz bir hikaye yok. Bak Ethereum'da Ethereum staking gelirlerinin aktif olması, aktif olacak yasanın hayata geçmesi gibi beklentiler var. Altcoin E T F'leri zaten hep konuştuğumuz bir şey. Ama şu an Bitcoin'i konuşmak gerekirse dirence gelmiş durumdayız. Bu direnci kırarsak yüz on üç bin dört yüzler, arkasından yüz on dokuz yüz yirmi binler gündeme gelebilir. Ve gizli gizli desteğimiz yüz sekiz binler ve onun altında yüz altı bin ve yüz dört. Bu güzel bir şey. Yani aşağıda desteğimiz var. yüz on binin altına insek bile yüz yediler var, yüz altılar var ve yüz dört var. Bir de zaten yüz bin dolar psikolojik destek var. Bu noktası güzel ama direncimiz de var. Birazcık karar verecek. Şu an dirence gelmiş durumdayız. Bunu söyleyelim. Evet, peki başka diğer analizimize bakalım. Biliyorsunuz bizde analizler bitmez. Birçok varyasyonumuz var ama ben tabii net olabildiğince neyi beklediğimi söylemeye çalışıyorum. Yoksa beş yüz tane senaryo çizmenin çok bir anlamı yok. Evet, burada zaten bir takozu kırmışız. Bak şimdi böyle bir takozda ben bunu direkt söyleyebiliyorum. Bak Bitcoin'de şöyle bir takozda bu takozun yükseliş beklentisi bu değildir abi. Çöp yani bu yükseliş. Yani bu bizim için fırsat olabilir. Burada tutunursak ya bu şu demek aslında. Güzel bir hikaye gelirse orta güzel karışık bir hikaye temel taraftan Bitcoin hareketi önü açık. Ha, tabii demin söylediğim gibi çok da değil. Hani yüz on altılar falan orada bir yine Fibonacci'ye takılırız. Demin gösterdiğim e, zaten analizde de bir dirençler var. Ama yükseliş ivmelenmeye açık, onu söylemeye çalışıyorum. R S I zaten altmışlarda güzel. Dynamic Trader'ımız al sinyali vermiş yüz dokuzlarda, şu an yüz on birlerdeyiz. Bunu da söyleyelim. Evet, peki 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 güzel. Güzel güzel güzel. Şimdi bunu kapatalım mı? Bunu kapatalım. X R P'ye bakalım şöyle çok hızlıca. X R P'de evet, X R P'de direncimiz iki doksan bir, üç ve üç, üç sıfır yedi var. Birazcık dinleniyor X R P. Bu biraz normal. Bu biraz normal. Çünkü bayağı bir hareket yapmıştı. Tabii X R P E T F süreci yaklaşmasıyla ben yaklaşmasıyla aslında bir hareket ivmelenme bekliyorum. E tabii Fed faizi düşürmesiyle son yedi günde burada da bir ivmelenme olabilir. E, onu söyleyeyim yani şurayı kırması lazım. iki seksen dokuz Ama daha büyük hareketi dediğim gibi önce üç on iki, arkasından üç kırklar. üç kırk sonrası ben büyük hareketler, yani dört dolarlar, dört buçuk dolarlar falan beklerim. Yani orayı kırması gerekiyor. Evet, durumu Ethereum'a bakalım kankalar, Romalılar. Evet bak, Ethereum'da şöyle bir üçgen var. Gördüğün gibi onu olumsuz yönde kırmış değil mi? Şimdi şöyle bir rotasyon çizelim burada canlı canlı videoyu çektiğimiz an itibariyle. Ya ben bunu video çekiyorum ama aslında birazcık canlı yayın gibi benim. Ben burada record butonu yerine canlıya bassam aynı şey olur benim için. Şimdi direncimiz nerede? Bir dakika, tam çizmedik ama. Şöyle, evet, tam dirençteyiz yani şu an. Dirence kırması durumunda ne yaparız? Ne yaparız? Evet. Şurada bir direncimiz tekrar söz konusu. dört, üç bin, dört bin üç yüz seksenler, sonra dört bin dört yüzler. Bakalım orada işte aslında burada şey tarafı fena değil. Yani alçalan takoz var. Nereden döner? Tabii şurada bir savaş bölgesine girer. altı yedi Temmuz şey yedi Eylül arasında bir düşüş yapmazsa bir, bir savaş bölgesine girer. Daha doğrusu düşüş yaparsa savaş bölgesine girer. Onu yanlış söyledim. Dolayısıyla göreceğiz, bakacağız. En büyük tabii Ethereum'un Bitcoin'e karşı hikayesi staking gelirlerinin aktive olması olasılığı. Direnci desteğimize dört bin iki yüzler var ve dört bin dolar psikolojik destek durumunda. Evet, R S I, R S I, R S I daha güzel bak. Yani R S I biraz daha boş Bitcoin'e göre, ellilerde güzel. Yani satış yapan yapmış, çıkan çıkmış. Evet, sen ne düşünüyorsun? Yorumlarını mutlaka yaz. Kanala abone ol, like tuşuna bas. Hoşça kal. Bye bye.